Merhaba arkadaşlar. Şimdi izleyicilerimden ve videolarımı takip eden arkadaşlarımdan şu soru gelmiş. Ben muhabbet kuşu alacağım ama üretim yapmayacağım. Sadece muhabbet kuşumu konuşturmak için alacağım. Bunun için ne yapmalıyım demiş. Tabii ben hiçbir izleyicimi kırmak istemiyorum. Normalde ben muhabbet kuşu eğitmeni değilim. Sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz daha önce bir arkadaşımıza verdik. O muhabbet kuşunu konuşturdu. Şimdi nasıl konuşturabilirsiniz? Şu aşağıyı da göstereyim size. Arkadaşlar burada da bir çiftim var. Burada da bir çiftim var. Ve yukarıda da bir çiftim var. Şimdi eğer muhabbet kuşu üreticiniz varsa veya akrabalarınızdan bir tanesi besliyorsa, yakın arkadaşlarınızdan bir tanesi besliyorsa bir çift muhabbet kuşu besleyenin, yani diyelim ki ben de muhabbet kuşumu besledim. Başka bende muhabbet kuşu yok. Bunlardan yavruladı. Yeme düşer düşmez başka muhabbet kuşu sesi duymadan hemen ondan sizden ricam erkek yavrusunu alın. Dişi biraz zor konuşuyor. Erkek yavrusunu alırsanız yeme düşmüş olması lazım. Yeme düşer düşmez yavruyu alırsanız yaklaşık 20-25 gün içerisinde konuşturursunuz. Basit kelimeler kullanarak, basit kelime kullanarak konuşturma imkanınız çok yüksek. Çünkü ben yakın arkadaşlarımdan bir tanesini, bunun yavrularından bir tanesini verdim. Mesela yavrularından bir tanesini size göstereyim. Bakın böyle bir tane yavru verdim. Erkek bu kuşum. Bu erkeği verdim. Bunu değil tabii. Buna benzer bir tane erkeğimi verdim. 23. günün sonunda konuşturdu. Konuşturmasının sebebinde de şunlar yatıyor. Mesela sabah uyandı. Günaydın cici kuş diyor. Akşam ışığı kapatır kapatmaz iyi akşamlar cici kuş diyor. Sabah kalkarken gene aynı günaydın cici kuş diyor. Yani şu değildir işte ben öğlen de günaydın cici kuş diyeyim, akşam da günaydın cici kuş diyeyim değil. Bazı kelimelere adapte olmasını istiyorsanız hemen ilk çiftin yavrusunu alacaksınız. Sizden ricam erkeğini alın ve basit kelimelerle başlayın. Ara ara bazı kelimeleri söyleyin. Kendisi gelmedi. Kendisine söyledim ben gel beraber video çekelim diye. Eğer o gelseydi daha detaylı anlatırdı. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde yapmanız. Yani diyelim ki benim bir yakınımsınız diyelim. Geldiniz benden çift yavru kuş alacaksınız. Bende bunların olmaması lazım. Sadece bu eşimin olması lazım. Bunun yavruları olması lazım. Yeme düşer düşmez bunun erkeğini size vermem lazım ki rahat bir şekilde kuşunuzu konuşturabilirsiniz. Çünkü muhabbet kuşu konuşmasını istiyorsanız fazla kuş sesi duymamış olacak. Şimdi burada diyelim ki çok fazla muhabbet kuşunun sesi var. Belki konuşmayabilir ama benim Yaklaşık bundan 4 ay önce verdiğimde bir tek çiftim vardı. Bir tek çiftte şimdi rahat rahat konuşturuyor. Yaklaşık bir 80 kelime falan öğretmiş. Gayet de iyi konuşturuyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Eğitici arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hayvansever arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Yine üretim yapan arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ederim. Sağlıklı, bol yumurtalar, sağlıklı yavrular, sağlıklı üretimler.